Buraya çünkü nereye çıktığını, ne kadar dolaştığını bilmiyorum. Burası bir nebze daha güvenilir. Ben en iyisi kendi yolumda geri dönüp aracıma gideyim. Hatta oltamın yanına gideyim. Oltayı atmıştım balık tutmak için. Şu güzel çiçeklere bakın. Ama burada kim yaşadıysa gerçekten yaşamış ya. O dönemde burayı yaptırmış, burada yaşamış bir insan. Yani muhteşem bir yer. Bence çok güzel yaşamış insan. Kendini çok seven bir insandır. Hatta insanlardır. Çünkü birçok yerleşim, yani birçok ev var. Birçok hane var. Yalnız şöyle yere bakıyorsunuz. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Uçurumda baktığınız zaman, şurada uçurumda baktığınız zaman orada yapılar yani baya bir şeyde kalmış. E, toprağın içinde kalmış ve zaten burası da hani yıkılmış. Demek ki daha ileriye doğru yapı varmış yani. Yapı varmış, yıkılmış. Hatta üstünde gezdiğimiz yerlerde de demek ki yapılar var. Burası da yüksek bir yer, demek ki bu kadar kalmış. Bir o kadar da belki ondan fazla da yerin altında vardır. Arkadaşlar şuradan bak. Burayı da kazmışlar tabi. Bak yapı taşları çıkarmışlar. Ve devamını bilmiyoruz. Artık bir yerlere basmaya korkuyorum. Çünkü her an ayağımızın altında bir boşluk olabilir. Arkadaşlar ben o zaman nereye? Şuraya bak arkadaş sen. Burayı nasıl kazıdın? Nasıl? Evet arkadaşlar aşağıda çektiğim ee, duvar. Ya bak yukarıdan şu kadar aşağıda.